Burası Batman, Batman Yolağzı Köyü. Kürtçe'de Davudiye diye geçiyor. Ben Osman Aras, çiftçiyim. Ee, işte burada karpuz ektik. Ee, güzel bir verim aldık maşallah. Ee, iyi oldu. Ee, biz bu karpuzlarımızı satmaya çalıştık. Tüccarlar çok düşük fiyatlar teklif etti. Biz de e, Umut Kervan'la müracaatta bulunduk. İşte e, Filistin'e destek amaçlı karpuzlarımızı bağışlamak istiyoruz. Onlar da sağ olsun çok yardımcı oldular ve arkadaşlarla beraber bu karpuzları toplamaya başladık. Ee, teşekkür ediyorum onlara. Allah razı olsun aracı oldukları için çok mutlu olduk. Burada altmış dönüm, altmış dönüme yaklaşık karpuz ektik. Evet, bunu Gazze'ye bağışlama kararı aldık. Bunu e, bağışlayıp Gazze'ye göndereceğiz. Oradaki kardeşlerimize. Allah onlara yardım etsin. Bir yıldan fazladır işte e, Filistin zulüm altında, bombardıman altında. Biz burada rahatız ama onlar zor durumda. Allah onlara yardımcı olsun. Gerçekten de.
Gazze'de yedi Ekim'den beri başlanan soykırımdan beri Batman'daki hayırseverlerimiz bizlere Gazze ulaştırılmak üzere kimisi altın, kimisi kumbarasında bağış, e, topladığı paraları, kimisi ise e, ümre için topladığı parasını gelip bize bağışladı. Bugün de Osman e, abimiz altmış dönümlük arazide ektiği karpuzları Gazze'ye e, parasını vermek üzere bize bağışladılar. Biz de üye ve gönüllerimizle beraber şu anda karpuzları toplayıp inşallah bunları esnafa sattıktan sonra gelirini ise inşallah Gazze'ye bağışlayacağız. Böyle hayırsever abilerimizin Allah sayılarını artırsın. Diğer hayırseverlerimizden de bu konuda destek bekliyoruz.